Her gün biraz daha aşkı yitiriyor. Yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi. Sabahlara yakın sessiz gelişlerin hırsız gibi kararsız, kararlı. Yatağımdasın 40 yıllık yabancı, vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim yana yana, seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bir yerimden. Ben değilim, seviştin affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yapamıyorum. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim.
4'te 4 bekliyorduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Mutlu musun?
Evet, çok heyecanlıyım.
İsminiz neydi acaba?
Ben Kübra Gözel, Ankara'dan katılıyorum. 24 yaşındayım.
Harika. Niye daha önce gelmedin?
Bilmem, şimdi kısmet oldu herhalde.
Beni bekliyordu, beni.
Çok iyi. Evet.
Beni bekliyordu.
Olabilir, olabilir.
Olabilir.
Gerçekten olabilir.
Evet.
Gerçekten de doğru.
Oo, olabilir dedi bile.
Olabilir dedi zaten.
Ama tarzlar benziyor. Beyaz zaten bak bir Oğuzhan ve Ebru arasında gider gelir. Biz burada karavanayız, ben sana söyleyeyim.
Öyle demeyin Murat Bey.
Yo, hissettim ben. Beyaz ne düşünüyorsun?
Ters köşe bir şeyler olur yani, olabilir.
Yani şimdi bir olabilir demenle bak ne hale geldik gördün mü? Yani tadımız kaçtı gerçekten de.
Tadımız kaçtı. Yok yok, öyle çok pozitif bir olabilir değildi.
Yani bu seneye kadar gelmedim. Bu sene Oğuzhan geldi diye geldim. Al o zaman sana Oğuzhan. Al.
Oba! <laughs>
Bu işler böyle. Ben kaç haftadır yemediğim blok kalmadı.
Aa! Seçemiyor.
Abi ben de garantileyim de şunu.
Aa, neler oluyor?
Bak kulaklığımı kahveye düşürdüm senin yüzünden.
Neler oluyor?
Murat Bey bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten hisleriniz çok kuvvetli. İki isim vardı. İkisi de bloklandı şu anda.
E dedim ben baştan dedim.
<laughs>
Gerçekten mi ya?
Baştan dedim.
Evet.
Dedim.
Kübra vallahi mi ya?
Vallahi.
Senden hiç beklemezdim.
Ama geçen de sen.
Çok üzülüyorum bana sonra.
Senden hiç beklemezdim.
Ama geçen de bak.
Ben terk ediyorum ve gidiyorum.
<laughs> Yapma.
Nasıl isterdim var ya seni, nasıl isterdim. Ah. Nasıl yaptın ya?
Doğru an ve doğru zamanı bekledik Beyaz abimle. Bunu planladık günlerdir.
Ne yapacağız biz?
Günlerdir bunun planını yapıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sen var ya bitti bitti.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Kardeşim diyordum, sen bittin.
Daha yeni blokladın beni.
Ama yani.
Ne yani?
Yani.
E sen bloklayınca oluyor, ben bloklayınca olmuyor mu?
O blok değil. Olmuyor.
Sen öyle kafana göre.
Allah! Sen ne yapıyorsun abi orada?
Benim elim böyle kalmıştı, onu izah etmeye çalışıyordum. <laughs> Elim niye böyle diye. Ben şöyle oturayım da boşuna koltuk israfı olmasın.
Abi çok iyi blokladık biliyor musun?
Beyaz.
Efendim?
Gözlerin güzelliği, yeşil nasıl güzel bir yeşil.
Kübra'nın inanılmaz gözleri var.
Siz de yakından bakmak ister misiniz?
Ne diyorsun?
Aa!
Baya ben ilk defa göze çağrıldık. <laughs>
Ama baksana.
Ay maşallah.
İşte sen tamam o bizim...
Oranı da güzel.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, çok üzüldüm.
Siz helalleşiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Gerçekten çok üzüldüm.
Konuşacağız azıcık, muhabbet edeceğiz.
Yani çok isterdik değil mi?
Helalleşiyorlar.
Bir şey söyleyeceğim ya, boş ver sen. Yani kimi seçmeyi düşünüyorsun?
Hangisini seçeceksin doğru söyle.
Hangisini düşünüyorsun? Yok.
Ne kötü bir şey ya.
Bloklu bloklu orada.
Vallahi ya. Hem bloklu hem yüzsüz.
İkisi. Blok ha? Blok.
Çok kritik bir noktada beni de bloklamıştın, hatırlasana.
Ah ben mi yaptım?
Canım Ebru Gündeş'e bir alkış alabilir miyiz?
Allah aşkına. Ama gerçekten çok üzüldüm. Çok üzüldüm.
Jüriyi blokladı.
<laughs> Gerçekten.
Burada pişkin pişkin takılıyoruz. Gözüne falan bakmaya <laughs> gidiyoruz.
Hakikaten pişkin pişkin ama ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bence O Ses Türkiye tarihindeki en doğru bloğu yaptık şu an.
Kesinlikle.
Gerçekten.
Ama şunu da bil yani bu tamamen seni çok istediğimizden. Yoksa arkadaşlarımız biz niye bloklamak isteyelim? Bloklamayız yani.
Tabii ki canım.
Çok istiyoruz ondan yani. Yoksa...
Ya ne kadar istendiğini de bil. Bu önemli bir şey senin için.
Kesinlikle çok teşekkür ederim.
Doğru, kafandakiler gitti. Belki onlarla olmak istiyor ama burada bizim biliyorsun koçlarımız var. Onlar zaten harika çalışılıyor.
Peki o zaman önce sebebi, sonra kararı lütfen.
Söyleyeyim mi? Yine klasik bir cümleyle başlayacağım. Kendisini yıllardır takip ediyoruz. Çok seviyorum. Kesinlikle hepiniz çok değerlisiniz. Siz de tabii ki aklımda vardınız. Ben bir şarkıyla ifade etmek istiyorum. Gemilerde talibim var, bahriyeli yarim var.
Yeah. Hadi bakalım. O da gitti sefere. Ya harikasın. Teşekkür ediyorum. Ay çok sevindim.
Beni bloklamama rağmen seni gösterdim.
Vallahi.
Evet.
Ne zaman istiyorsan seni götürürüm, Oğuzhan'ı gösteririm sana. Ebru'ya gideriz, onu gezeriz. Bir şey söylemek ister misin?
Çok tebrik ederim. Harika bir sesin var. Başarılar. Buradayız, hep beraberiz.